Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün tatil sonrası alışverişimize karşınızdayız.
Evet.
Evet, tatilden önce de hiçbir şekilde biliyorsunuz alışveriş yapmadık.
Bütün stokları bitirdik.
Evet, yani bayağı bir böyle son şeylerle şey yapmaya çalıştık ve öyle tatile çıktık.
<laughs> Aynen.
Ve şu an tatilden döneli bayağı bir oldu ve biz hala böyle bir alışveriş yapmadık. Evde her şey eksik.
Yani evi toparla, temizlik falan derken.
Aynen, hiç böyle hani bu işlere tam girmedik. En sonunda sanal market söyledik. Bilmiyorsunuz yani o kadar çok alıştık ki sanal markete. Artık sürekli oradan söylüyoruz.
Evet. Şeyde Yunus'a gittiğimizde şarkı çalıyor ya. Yunus Online, Yunus Online.
<laughs> Evet.
Evden, cepten, tabletten.
Burak bu arada bu tarz şeylerin hepsini ezberliyor.
<laughs> Ezberliyorum hepsini. Aynen.
Ikea'nınki, yok şuranın buranınkisi.
Ne bileyim sürekli kafama gelince sürekli kalıyor orada yani.
İşte A101, harca harca bitmez.
Aynen.
Şöyle her gittiğimiz yerde bunu mutlaka yapar.
<laughs>
Evet, şimdi alışveriş yaptık ve dedik güzel bir alışveriş videosu çekelim.
Evet.
Çünkü bayağıdır çekmiyoruz. Sevenler de var kanalımızda.
Evet.
Evet, dediğimiz gibi her şey eksikti. <laughs> Sadece
Bayağı da iyi kapatmışlar. Nasıl açacağım bakalım yavaş yavaş.
birkaç tane şöyle çok az kırmızı biber falan vardı. Onları bıraktım. Bittikten sonra tekrar alırız dedim.
Evet.
O zaman başlayalım. Hı?
Başlayalım mı?
Evet.
Şöyle yumurtalardan başlayayım. Eymen Buğra'mıza.
Organik yumurta.
Aynen organik şöyle onlu yumurta. Bize de şöyle gençler 30'lu yumurta.
30'du. Aynen.
Evet. Şimdi şuradan başlayayım. Heh, kolay açılıyormuş ha. Şöyle şekerpare kayısı aldık gençler. Evet, sultanımın canı yumurta salatası çekmişti. Onun için şöyle yeşil soğan.
Yeşil soğan. <laughs> Soğan.
Soğan. Aa, ne kadar az vermiş muz. Şöyle muz aldık yarım kilo.
Evet.
Ondan sonra ve hıyar.
<laughs> Salatalık.
<laughs> Salatalık.
Eymen Buğra'nın en bir sevdiği.
Her kahvaltıdan sonra onu böyle mıncıklaya mıncıklaya. Evet. Neymiş? Peçete. Ekonomik peçete. Yüzlü.
Evet.
Şöyle. Hacı Şakir'in ne aldın hayatım? Yağlı saçı şampuan almışız.
Şampuanlı.
Kaç tane? 3 tane şampuan.
Evet.
Bir tane de saç kremi almışız.
Aynen öyle.
O en sevdiğim limonlu.
<laughs>
Bıdığımız iyi mi annesi? Uyuyor değil mi?
Şu an uyuyor.
Heh.
Bebek uyurken bütün video çekmelerden yararlanıyoruzdur. <laughs>
Aynen. Gençler, vazgeçilmezimiz Beypazarı'ndan. Bundan 4 tane. 6'lı 24 toplam yani.
Evet.
Şunları bir kenara alalım.
Bu arada poşet sesi için kusura bakmayın ama böyle çekelim dedik.
Evet.
Şimdi hepsini yaysak, öyle teker teker çeksek çok şey olacaktı.
Evet. Şunları, kodamanları göstereyim. <laughs>
Yumuşatıcımız. Evet.
Bunu da şöyle koyalım.
Darararım.
Evet sultanım, başka ne almışız bakalım.
Bak bakalım.
Burada şöyle bir tane kavun.
Eymen buğra tam bir kavun sevdalısı.
Kavun ve karpuz.
Kavun, karpuz, muz, babası kılık.
Evet.
Kivi.
Kivi, bakayım.
Benim canım kivi çekti. Kivi ve kiraz. Dün akşam çok kötü bir şey oldu. Annemlerle FaceTime yapıyorduk, tamam mı?
<laughs> FaceTime yapıyoruz. Evet.
İşte konuşuyorduk, ediyorduk falan. Onlar da yeni araba almayı düşünüyorlarmış, tamam mı?
Aynen.
Hatta aldılar arkadaşlar ama o sırada konuştuğumuzda düşünüyorlardı falan filan.
Evet. <laughs> Biz konuşurken hatta babam arabayı görmeye çıktı. Tam aynen.
Tam o sırada annem telefonu çevirip bir şey göstereceğim derken orada kocaman kirazlar gözükmesin mi?
Kirazlar. <laughs> Benim bile canım çekti.
<gasps> Annem diyor ki ne oldu?
Sen devam et.
Çocuğa mı bak?
Dur bakacağım. Ha?
<laughs> Annem de orada çok komik bir şey dedi, onu söyleyeyim size. Annem dedi ki eğer ki hamileysen ve o an canın bir şey çektiyse ama yiyemiyorsan sağ avucunu yala.
Evet.
<laughs>
Aynen. Beyza da <laughs> direkt avcunu yaladı. Evet.
Ama işte bir şeyler varmış işte bu elde falan filan. O yüzden hani avucunu yalarsın diyorlar ya. Meğersem ondanmış, biliyor musun?
Ondan geliyormuş.
Eğer ki hamileyseniz bunu deneyin. <laughs> Evet.
Evet. Avcunuzu yalayın. Bir şey canınız çekiyorsa. Evet. Ha bu arada babamlar arabayı da aldılar.
Söyledim.
Burada ha, söyledim mi?
Evet.
Evet. Buradan tekrardan hayırlı olsun.
Annemin, evet hayırlı olsun. Annemin sonunda cip hayali gerçek oldu.
Aynen. Rabbim kazasız belasız binmeyi nasip etsin.
Amin inşallah.
Anacığım, babacığım, enişteciğim, Ahmet'im.
Hatta şuraya fotoğrafını koyalım.
Evet. Biz mesela Kia'dan çok memnunuz bizim arabadan. Ama onu değiştirirsek almak istediğimiz araba Range Rover gibi bir şey.
Evet, cip olaraktan.
Evet.
Çünkü hani diğeri de var biliyorsun.
Ama SUV olarak en iyisi Range Rover gençler.
Bir de beyaz.
Ulan Range Rover'ın da reklamını yapıyoruz burada ya. Bu nasıl iştir ya? Gençler telif hakkı istiyorum hepsinden diyormuşum.
<laughs>
Evet.
Fasulye.
Fasulye. Bu fasulye, kuru fasulye.
Evet.
7,5 lira. Sen ne seversin bu şarkıyı Sultan?
Evet.
Şöyle patlıcan.
Patlıcan.
Ne yapacağız artık? Karnıyarık mı yapacağız?
O da olabilir. Ya da türlü yemeği de olabilir. Havuç.
Havuç. Biz de biliyoruz sultanım ya. Benden önce söylemene gerek yok. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Evet burada aşkım limon vardı. Limon almışsın.
Ama artık bol bol sabahları limonlu su yapıp içeceğim ondan.
Evet. Onları önce bitirelim de sonra bunları açalım.
Tamam.
Kötü olmasınlar. Evet köy biberi.
Evet.
Şöyle. Dolma biber almışız.
Evet.
Bu şekilde.
Dolma yaparız. Ne dersin?
Oo, çok senin dolmanı çok seviyorum.
<laughs>
İç harcı. Ve finike portakal.
Evet. Şu ara meyvelere sardım.
Evet. Güzel güzel. Gıdamız için vitamin olsun.
Aynen.
Vitamin olsun. Evet bakalım burada ne varmış.
Evet.
Bu arada dışarıyı da göstereyim size.
Hava kapalı birkaç gündür ya.
Evet.
Vallahi gençler bir tane maydanozumuz var.
Evet.
Şurada bir tane kıvırcığımız var.
Oh.
Ve roka, değil mi?
Evet, rokaya bayılırım.
Roka. Evet, sultanım.
Kahvaltılarda vazgeçilmezim.
Şimdi bakalım. Ya arkadaş bunları biraz şey yapmışlar ha. Evet, burada Sütaş kaymaksız yoğurdumuz var gençler.
Evet, o benim için.
Aynen, vazgeçilmez. Sütaş'ın süzme peyniri.
<laughs> Aynen.
Evet. Bu kadar mı aldın hayatım?
Kirazımız.
Bu ne?
O, sen hiç fiyatını gördün mü bir kilonun?
He, yok bak tam yarım kilo söylemiştik ama bak gelmiş böyle.
Ha, tamam.
E ya vallahi Napolyon'un pahalı biraz. Bunun kapağı he bak buradaymış, tamam. Pınar'ın labnesi ve Sütaş'ın kaşar peyniri gençler.
Labne. Evet.
Bu şekilde.
Aynen. Oh.
Evet, bitmiyordu. Gelelim. Evde hiçbir şey kalmayınca biz. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet, bakalım burada ne var? Bizim tam buğday ekmeğimizden var. Tam tahıllı.
Aynen öyle.
Ondan sonra çilekli sekkuar kalmış sultanım.
Onları da çok seviyorum.
Ben veriyorum sultanımın eline sanal marketi.
Baştan sona hepsine gidiyorum.
Evet, al hepsine bak. Seç.
Böyle günlük süt aldık. Onu hiç söylemiyorsun bak.
Evet. Ha, pardon. Günlük pastörize süt bıdığımız için.
Hemen buraya yoğurt yapacağım.
Evet. Öyle. Bunlar düşmeden. Burada ne varmış? Domates salçası.
Evet.
Hayatım bunları şey alırsan daha uyguna gelir ha. O çelik şey demir olanlar oluyor ya.
Evet.
Daha büyük ve daha uyguna geliyor. Burada ne varmış?
Garnitür.
Garnitürümüz varmış. Kim arıyordu? Sen bir bekle bakayım.
<laughs>
Burada kornişon turşumuz.
Evet, o şu an birazdan lazım olacak.
Of. Gençler Türk tipi gerçekten. Bir de Ege usulü vardı bunun değil mi?
Ege usulü. Ya onu göremedim, o yüzden onu almadım.
Ondan. Olsun, bu da güzel ya. Şöyle bir yağımız 2 litre ve Himalaya kaya tuzu.
Evet, şimdi değirmen aldım ya.
Aynen.
<laughs> Karabiber tüm vardı böyle minik minik karabiber şeyleri. Değirmen için. Bir de dedim şundan alayım ki doldurayım.
<clears throat> Evet gençler, alışverişimiz bu kadardı. Başka bir şey yok değil mi?
Aynen böyle bayağı bir fullendi.
Sorular burada. Tamam. Evet, bunlar toplamda 385 lira tuttu.
Bence yine iyi tuttu ya. Hani bütün sebze...
Tabi her şeyi aldık çünkü birçok eksimiz vardı.
Aynen.
Yumuşatıcı bile aldık yani orada.
Yani bence şu an iyi tuttu gerçekten. Tabii et, kıyma tarzı şeyler yok ama kaşar peynir, beyaz peynir her şeyden var yoksa.
Evet. Onlar buzluğumuzda zaten vardı çok şükür. Evet gençler, alışverişimiz böyle. Biz şimdi bunları kaldıralım.
Aynen öyle. Neymiş o?
Ne oldu? Şu ayakların tatlılığı. Evet, benim minnoşum uykusundan uyandı. Çorbasını içti. Birazdan oyun zamanı. Anne de ne yapacak? Portakallı kek değil mi? Ama sana yok. Sana yok kekmek. Evet, Burak'ın canı portakallı kek çekmiş. O yüzden bugün portakallı kek yapayım dedim. Öyle oturuyoruz. Bugün evdeyiz. Ne oldu, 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 ne oldu? Bu arada bugün sabah oyun oynarken bir kitapta böyle renkler falan vardı. İşte ben de böyle mavi, mor falan demeye başladım. Orada mor, Eymen Buğra dedim. Mor dedi. Allah'ım, çıldıracaktım ya. Sen duyduklarını mı demeye çalışıyorsun? <laughs> O videoyu hatta buraya koyayım. Öyle. Çık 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 çık. Mor. Mor. <laughs> Kırmızı. Kırmızı. Al topu koy bakalım. Düştü yapsın hadi. Bırak. Bırak bırak. Bırakman lazım annem. Bir, o düştü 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 düştü. <laughs> Bak şimdi Eymen buğra. Eymen buğra. Kutumuz var. Bak kutumuz var. Bunu kutuya koyar mısın? Aa, aferin. Bunu kutuya koyar mısın? Eymen buğra. Kutuya koy. Tamam, onu da alırsın. Şunu kutuya koyar mısın? Kutuya koy. <laughs> Surata bak. Eymen buğra. Eymen buğra. Kutuya koy. Kutuya koy. Aferin. Ben şimdi kek yapımıma başlıyorum. Kekten sonra, yani onu fırına verdikten sonra da yavaştan akşam yemeği hazırlıklarına başlarım. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Bu arada uzun zaman oldu. Gerçekten <laughs> özlemişim. Şöyle malzemelerimden bahsedeyim. 3 tane yumurta, içine bir çimdik de tuz koydum. Bir tane su bardağı şeker. Bu arada su bardak ölçülerim 200 ml ölçüsünde. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Sonra şöyle bir tane portakalın suyu ve bir tane limonun suyu. Aynı şekilde bir tane portakalın kabuğu ve bir tane limonun kabuğu. Onları da buraya aldım. Birleştirdiğim için şu an bu şekilde duruyor. Bir tane hamur kabartma tozu, bir tane şekerli vanilin ve 2 tane su bardağı da un gerekiyor. Şimdi ilk önce şöyle yumurtalarımı, şöyle şekerimi ekleyeyim. Bunları böyle köpük köpük bir karıştıralım.
Yumurtalarımız köpük köpük oldu şekerle. Şimdi sütümü ekliyorum. Şöyle sıvı yağımı, ondan sonra şöyle hatta portakal limon suyunu da ekleyeyim. Bunları şöyle küçük bir karıştıracağım. Karıştı. Şimdi şöyle bunları ekleyeceğim. Şöyle kabuklarımı ve unumu ekleyeceğim. Karıştıracağım ve hamurumuz bitmiş olacak. Evet, kekimiz şimdi şöyle hazır. Hemen şimdi 180 derece fırına 45-50 dakika kadar bırakacağım. Kürdan testi yaparaktan bakarım inşallah. Çok güzel kokuyor. Tadı da zaten nefis oluyor. Şimdi bunu fırına verelim. Ondan sonra bitince size son halini gösteririm. Kekimiz çıktı. Muhteşem olmadı mı ya?
Efsane.
Şimdi elekle pudra şekeri dökeceğim. Eleğimin büyüklüğüne <laughs> bakmayın. Diğeri şu an makine yıkandığı için vallahi hiç de çıkaramam.
Oh.
Dedim şöyle yapayım hemencecik.
Biraz alçaktan yapalım canım. Keke yakın olsun.
Tamam, değil mi?
Hı. Gayet yeterli bence.
Süper ya. Biz var ya biz.
Sen var ya sen.
Şimdi keseceğim.
Bismillah.
Vay anam, vay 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 vay.
Allah muhteşem oldu ya.
Çok güzel.
Hemen şuradan bir tabağa güzelce koyalım.
Hı.
Şöyle bakın.
Resimde çekelim.
Olur. Şöyle. Hatta çatalı da koyayım kenarına. Ya muhteşem. Çok beğendim. Tadı da öyledir yani.
Yani.
<laughs> Evet. O zaman birazdan bize keyfen bir kahve yaparsın bize.
Evet.
<laughs> Ondan sonra bir güzel kekimizi yeriz.
Evet, ellerine sağlık sultanım.
Afiyet olsun canım benim.
Gitti.
Alsın anne. Koy kabın içine. Kabın içine.
Ne?
Aferin. Aferin.
Onun içinde oynamayı çok seviyor. Çıksa da içine sokuyor.
Yap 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 yap. Eymen buğra. Şu ayakların tatlılığı, şu tatlılık. Ne oldu? Bugün akşam yemeğine makarna ve tavuk var değil mi? <laughs> Afiyet olsun anne. Tam makarna sevdalısı. Akşam yemeğinde ya makarna ya pilav olacak. Ya da ikisi birden. Onu da çok <laughs> seviyor.
Evet, kapanış köşemize hoş geldiniz gençler. Alkış alayım. <laughs>
Evet, tipimizden. Valla var ya.
Tam 5 dakikadır videoya giriş yapmaya çalışıyorum. Karşılıklı sultanımla kahkaha atıyoruz burada.
Olur ya, birisi gülmeye başlar, sonra diğeri daha komik güler.
Aynen.
Sonra
Sonra bir bir göz göze gelirsin ve beraber gülmeye başlarsın.
evet öyle bir şey yaşadık az önce.
<coughs> Evet.
Allah'tan şu an bir susabildik.
Aynen. Neyse, Rabbim her zaman hepimize, cümlemize gülmeyi nasip etsin inşallah.
Amin inşallah ya.
Evet sultanım, ne yapıyoruz?
Eymen buğra yattı arkadaşlar.
Evet.
Kahvaltı diyor. <laughs> Yemeğini yedi.
Yemekten sonra.
Direkt yatağına koyduk. Orada biraz kendi halinde oyun oynadı. Bir küt gitti.
Aynen, sonra küt gitti.
<laughs>
Genelde öyle oluyor. O kadar yoruluyor ki artık. Oynuyor, bir şeyler yapıyor, sonra bir anda pat gidiyor böyle yavrum.
Uyuyor. Aynen, çok komik oluyor.
Uyuyor. <laughs> Canım benim.
Oysa hiç hani uyuyacak göz yok o an. Hani bakıyorsun gözler fıldır fıldır.
Aynen aynen. <clears throat> Yavaş yavaş gidiyor sonra.
Evet. O uyudu. Bu arada ben dün aslında artık <clears throat> odasına yatırmayı planlıyordum. Yani dün odasına yatırdık.
<laughs>
Ama babası sağ olsun.
Ya dün odasına şey için yatırdık. Yani mobilyacı marangoz abi gelecekti.
Ama ben onu fırsat bilip dedim ki artık bu gece burada kalsın.
Aynen. Bu gece burada kalsın dedi sultanım.
Çünkü Eymen Buğra biliyorsunuz ki gece kalkmıyor arkadaşlar. Sabah kalkıyor, yatağında takılıyor.
Evet.
Ondan sonra biz onu alıyoruz o kadar. Hatta bizi bile uyandırmıyor.
Canım benim.
Ben de dedim hani zaten çocuk gece uyanmıyor, yatağına yatırayım. Kamerayı da kurduk ha. Yani öyle çocuktan bir haber değiliz.
Evet.
Kamerada görüyoruz. Ses, pus her şey var. Ama Burak Bey, beyefendi korkmuş.
Olmaz hayatım, olmaz. Oraya bir korkuluk almamız lazım. Ben korkuyorum orada.
Burak
Çünkü bizim yatak odasındaki biraz yüksek, oradaki biraz alçak. Allah korusun o yastığa bir ayakla destek alsa yani düşme riski var. Ben onu göze alamam. <clears throat> İnsanlar çok şey yaşıyor böyle çünkü.
oraya <clears throat> ekstra bir korumalık bir şey yapmak istiyormuş.
Aynen öyle. Var değil mi öyle korumalıklar?
Hı hı, alırız.
Bakalım hayatım ya.
Ekstra Burak dedi o olmadan bırakmam diyor.
Aynen. Hatta kısa sürede alalım ki orada başlayalım yavaş yavaş.
Evet çünkü evet.
Mihra Aksa gelince bizle yatar.
Yani şey olmasın istiyoruz. Hani Mihra Aksa'nın gelişine yakın olursa çok sıkıntı olur.
Tabii geldiği gibi olursa sıkıntı olur.
Çocuk kendini dışlanmış hisseder.
Evet.
Ki zaten uykusu düzenli de olduğu için çok şükür. Hani bir sorun olacağını düşünmüyorum. <coughs> Gerçi gece de hiç uyanmadı. Bu arada yatağında yattı. Biz yatana kadar saat biz 1'e doğru falan yattık.
Evet evet.
O saate kadar
Oradan aldık oraya koyduk, yine uyanmadı canım benim.
aynen. Yani hiç tınlamadı. Tek merak ettiğim sabah odada yalnız bir şekilde nasıl tepki vereceği. Ama onu da çok değişik düşünmüyorum.
Evet.
Genelde yine takılır. Çünkü odasını çok seviyor. Yani gerçekten çok çok <laughs> seviyor.
Evet.
Odasına bir ayrı bir şey buluyor.
Bizim odada mesela sabah uyanıyor. Atıyorum mesela 6.30'da uyanıyor. Bir saat yatakta takılıyor. Hiç bize böyle hani şey, ben böyle arada gözümü açıyorum, şöyle bir bakıyorum, takılıyor kendine göre böyle.
Seslenmiyor. Evet. Bazen erken kalkıyor takılıyor.
Evet.
Bazen de saat 9'a doğru kalkıyor. Çok değişik bir şeyliği var.
Evet, bazen geç kalkıyor.
Mesela bugün 7'de yattı. Genelde artık 8'de yatırıyorduk ama bugün 7'de yattı arkadaşlar.
Evet. Yoruldu annesi artık.
Evet. Yani o değişiyor. Ama çok şükür ki hani 7-8 gibi çoktan yatmış oluyor.
<clears throat> Evet. Ah Mihra aksamızda sağ salim gelsin.
İnşallah.
Düşünüyorum o orada uyuyacak, o orada uyuyacak. Gece bir şey olacak atıyorum.
<laughs>
Ona koştur, ona koştur.
Yani bazen şey düşünüyorum böyle yemek falan yaparken diyorum ki ya şimdi mesela Eymen buğra arkadan tabii mesela bir sürü oynuyor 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 kendi halinde, sonra artık bizi de istiyor yanında.
Evet. Sonra bağırmaya başlıyor.
Aynen bağırmıyorsa diyorum ki ah Mihra Aksa sen geleceksin, yaklaşık bu aylarda olacaksın, siz ikiniz bir oynayacaksınız inşallah.
<laughs> Beraber.
Öyle rahat edeceğim ki.
Evet evet.
<laughs> Valla
Bu sefer de ikisi dikilip bağırıyormuş.
ama biliyor musun?
Aa!
İnan yani mesela iki kardeş arasında o hani oyun şeyi olunca hiçbir şey gözünü aramıyor. Hani hiç anne baba gözünü aramıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Ben Ahmet'le kendimden biliyorum.
Evet evet.
O an tek düşündüğümüz ikimiz ne yapacağız, ne yaramazlık.
Ne himlikler yapacağız evde.
<laughs> Hep öyleydi. Hani ben hiç hatırlamıyorum ki ya şu an işte kardeşim değil de hani annem yanımda olsun dediğimi hiç hatırlamıyorum küçükken.
Evet. Göreceğiz bakalım.
Yani
Eymen burada zaten çocuklarla çok ilgili ya böyle. Hani hep oynuyor falan şey yapıyor.
ben açık konuşayım var mı? Açık konuşayım mı?
Evet.
Mihra Aksa bunu da halt eder, bizimki hala bir şey demez.
Hala bir şey demez canım benim.
O kadar şey ki hani mesela geçen <clears throat> bir çocuk bir oyuncakla bunun suratına vurdu. Ben o an şok oldum.
Evet.
<laughs> Eymen Buğra böyle bir anlık şok yaşayıp gülmeye başladı.
Gülmeye başladı sonra.
Yavrum <laughs> diyecektim.
<clears throat> Kusura bakmayın gençler, biraz gıcığım var şurada.
Öyle gülmeye başladı.
Evet.
Yani her şeye çok böyle şey yani iyi yaklaşıyor. Bir de kıskanç değil. Şöyle arkadaşlar, mesela ben başkasının çocuğunu sevdiğimde asla kıskançlık yapmıyor.
Aynen. Kucağımıza aldığımızda falan şey yapmıyor. Böyle kıskançlık yapmıyor. Hatta gülüyor yine yani.
Yani hiç yani şey yapmıyor hani, evet hiç kıskanmıyor hani, bilmiyorum yani bir kıskançlığını görmüyorum şu anda.
Canım benim ya. Tam bir yengeç burcu. Evet.
Çok şükür.
Yaradana kurban.
Ama mesela başka çocuklarda görüyorum bu aylarda. Mesela Eymen Buğra'yı sevince falan, mesela Ayşenur da Eymen Buğra'yı sevince Ayşenur'u nasıl ortalığı yıktı göreceksiniz.
Evet. Ayşe hemen geliyor. Canım benim ya.
Hani kıskanınca.
E diyeceğim, bütün bebek hepsi aynı olmaz zaten.
Evet. Ya ben hani şaşırdım. Genelde bir kıskançlık bekleniyor aslında.
Evet.
Bakalım Mihra Aksa doğunca ne olacak?
Mihra Aksa çok kıskanıyormuş. Şimdi bu sefer de. <laughs>
Bakalım. Göreceğiz artık.
Hayırlısı Allah'tan ya.
Minnoşum benim ya.
Evet gençler, umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok çok seviniriz.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.